Merhaba, Sınır Ötesi'ne hoş geldiniz. Ee, bu haftaki e, gelişmeleri değerlendireceğiz. Ee, İstanbul Aydın Üniversitesi'nden çok değerli hocamız Doktor Filiz Katman ve Yeni Şafak Dış Haberler Müdürü Sernur Yassıkaya ile hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, e, İsrail e, tabii ki gündem yine. Gazze'de soykırımı aralıksız devam ediyor. Okulları bombalıyor. Bugün yine bir okulu bombaladı ve bugün sadece elli dört e, çocuk, elli dört sivil e, katletti. Hastanelerde tedavileri süren hastalara rağmen hastanelerin boşaltılmasına zorluyor. E, diğer yandan e, Gazze'den kaçmaya çalışan sivilleri de vuruyor. Batı Şeria'daki operasyonlar da devam ediyor. Filistin'in yanı sıra tabii Lübnan'da da bir cephe açtı. Üç haftadır yoğun bombardıman devam ediyor Lübnan'da. E, bu saldırılar sonucunda bin dört yüzden fazla kişi hayatını kaybetti e, ve bir virgül iki milyon kişi de yerinden edildi Lübnan'da. İsrail ordusu bir hafta önce Lübnan'ın güneybatısında Hizbullah'a karşı sınırlı bir kara operasyonu e, başlattığını açıklamıştı. E, ordudan yapılan yeni açıklamada yeni birliklerin de kara operasyonuna kaydırıldığı ve Lübnan operasyonundaki asker sayısının on beş bine çıkarıldığını söyledi. E, Lübnan'dan sonra tabii saldırılar başka yerlerde de görüldü. E, Şam'da İsrail, e, Şam'daki İran Büyükelçiliğine saldırdı İsrail. Ve İran'ın Şam Büyükelçiliğinden e, bir yazılı açıklama geldi. İsrail'in Şam merkezinde sivil bir binaya e, füze saldırısında bulundu İsrail dedi ve sivillere hedef aldığını söyledi. E, fakat saldırıda e, e, İran Büyükelçiliği ölü ve yaralılar arasında İran vatandaşı bulunmadığı bilgisini de paylaştı. E, İran'ı da vuracaklarını açıkladı. İsrail Savunma Bakanı e, Yoav Gallant'ın e, bu saldırı e, e, yani İran'a karşı yanıtımız beklenmedik ve şaşırtıcı ama ölümcül olacak dedi. Bunlar da İsrail basınında yer aldı. Ee, Savunma Bakanı Gallant demişken dokuz Ekim'de e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Savunma Bakanlığı'nda ağırlanacağına dair bir açıklama gelmişti Pentagon Sözcüsü'nden. E, ancak İsrail basında yer alan haberlere göre Netanyahu, e, Gallant'ın Washington'a de, e, düzenleyeceği ziyareti bilinmeyen bir tarihe erteletti. E, Netanyahu'nun kendisini Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la telefonda konuşmadan ve İsrail Güvenlik Kabinesini İran'a verilecek yanıta bir onay vermeden Gallant'a A B D'ye gitmemesini istediği e, haberi yer almıştı basında. E, evet, Netanyahu Biden'la tabii telefonda görüştü ve Hizbullah'a karşı Amerika'nın e, operasyonda Hizbullah'a karşı düzenlenen, düzenlenen operasyonlarda İsrail'e desteği Amerika'nın yinelendi. E, sivillerin gözetilmesi hassasiyeti vurgulandı. Tabii biz bu hassasiyeti Gazze'den bir yıldır biliyoruz. E, bu hafta ses getiren iki de açıklama oldu. Bunlardan birisi Netanyahu'dan geldi. Netanyahu e, Lübnan halkını tehdit etti. E, bir görüntülü mesaj paylaştı ve burada yayınladığı mesajda doğrudan Lübnan halkına seslendi ve dedi ki Lübnan'ı Gazze'dekine benzer bir yıkım ve acıyla sonuçlanacak uzun bir savaştan kurtarmak için bir fırsatınız var. Ülkenizi Hizbullah, Hizbullah'tan kurtarın ve bu savaş bitsin dedi. E, çok konuşuldu tabii bu mesaj ve e, Smotrich, e, İsrail'in aşırı sağcı Maliye Bakanı Bezalel Smotrich de e, İsrail'in Kaos Bakanları isimli bir belgeselde konuştu. E, İsrail'in sınırlarının mevcut haliyle kalmayacağını söyledi. E, sunucunun e, İsrail'in egemenliği denizden Ürdün'e kadar mı yoksa daha fazlasını istiyor musunuz, diğer yakasını da fethedecek misiniz sorusuna yavaş yavaş e, diye cevap verdi ve e, adeta bu vaat edilmiş topraklar itirafı gibi e, şu ifadeleri ekledi. Bilgelerimizin kitaplarına göre Kudüs'ün geleceği Şam'a kadar uzanacak. E, Kudüs tek başına e, Şam'a kadar uzanacak e, ifadesini kullandı ve e, Büyük İsrail politikasını da burada tasvir etmiş oldu. Evet e, Filiz Hocam, e, sizinle başlayalım. E, tüm bu aktardıklarım e, çerçevesinde e, nasıl bir değerlendirmede bulunacaksınız? Netanyahu'nun açık açık Lübnan'ı tehdit ettiğini görüyoruz. E, ve işte bu işgallerin de e, Smotrich'in açıklamasına da bakarak bu iş, işgallerin de işte sadece Filistin'le ve Lübnan'la da sınırlı kalmayacağını e, anlıyoruz. E, neler söylemek istersiniz?
E, tabii aslında <clears throat> yedi Ekim'in e, birinci yıl dönümünde, tam yedi Ekim döneminde neler konuşmuştuk? Biraz belki onlara bakacak olursak e, ne yazık ki bugünleri e, öngördüğümüzü o tarihte belirtmiştik.
Hı
Çünkü temel hedefin İran'ın bölgedeki etkisinin, bölgede diye kastettiğimizde Suriye, e, Lübnan ve Irak'taki etkisinin çıkartılması olduğunu söylemiştik.
hı.
Ve aşamalı olarak işte Netanyahu'nun açıklaması da e, bu yönde. E, bölgedeki etkisi deyince de İran destekli gruplar aklımıza geliyor. Hizbullah bunlardan bir tanesi. <clears throat> Aynı şekilde Filistin'de de e, Hamas e, odaklı bir e, siyasetin izlendiğini görüyoruz. E, El Fetih veya diğer gruplarla ilgili herhangi bir e, tasarrufu olmamıştı bugüne kadar İsrail'in. E, bu noktada e, ilerleyen dönemde belki şu ara dönemde şunu hatırlatmak gerekiyor. E, sıranın, tırnak içinde kullanıyorum, sıranın kime geleceği e, üç aşağı beş yukarı açıklamalardan e, görülebileceği üzere e, İran yakın dönemde Türkiye ile imzaladığı stratejik işbirliği anlaşmasının ben çok da tesadüf olduğunu düşünmüyorum. E, bu anlamda Irak bir e, ön alma hareketi izledi diyebiliriz ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de işte Irak'tan e, çekilme yönündeki irade göstermesi aslında bir başka e, hamle veya bir başka işaret bizler için. Yine yakın dönemde e, Rusya'yı da Suriye'nin, Suriye'de Rusya'nın bulunduğu bölgelerle ilgili saldırısı yine aynı şekilde Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'le o iki bin on dokuz Mart ayında varılan İran'ın bölgeden etkisinin çıkartılması karşılığında Suriye'nin kuzeyinin Rusya'ya bırakılması mutabakatının çökmesinin aslında bir sonucu. Ee, Rusya bu anlamda da daha sonra ne demiştik? Amerika Birleşik Devletleri'nin de Biden'ın gelmesiyle bu mutabakat çöktü. Ama Rusya İsrail aracılığıyla tekrar müzakere masasına oturmak istese bile Biden yönetiminin böyle bir irade göstermediğini söylemiştik. Aslında bütün bunlar bize bir orta o dönemde şu ifadeyi kullanmıştık. Orta Doğu'da bir yeni bir oyun kuruluyor. Yeni bir yeni oyuncular, yeni etki alanları dizayn edilmeye çalışılıyor. Bunun için İsrail öncelikle e, İbrahim Anlaşmalarıyla kendisi için bir statüko oluşturdu. En azından o ülkelerle ilgili bir saldırmazlık durumu oluşturdu. Ve yine bakıyoruz geçtiğimiz hafta bu İbrahim Anlaşmalarını imzaladığı ülkelerle herhangi bir bu ülkeler İran'la olan çatışma durumunda tarafsızlık ifadesini kullandılar. Açık açık ilan ettiler. Bu İbrahim Anlaşmaları bağlamında İsrail'in o stratejisinin aslında bir sonucu diyebiliriz. Ancak e, İran'la İsrail arasındaki e, çatışmada İran'ın yanında taraf e, alacaklarını ilan eden ülkeler de oldu. Bunlar da Rusya ve Çin'di. E, bu aslında önemli bir e, ifadeydi. Çünkü belki ilk defa e, net bir şekilde taraf beyan ettiler. E, ve yine e, basına sızan haberlerden e, bu işin nükleer boyutuyla ilgili olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin e, İsrail'in herhangi bir şekilde İran'ın nükleer tesislerini vurması halinde enerji piyasasında oluşabilecek aşırı e, fiyat yükselişlerinin e, ekonomiler üzerindeki baskısını e, daha e, kısıtlamak için Suudi Arabistan'dan petrol üretimini artırmasını talep etmesine rağmen <clears throat> Suudi Arabistan'ın buna yanaşmaması sebebiyle İsrail'e e, nükleer tesisleri vurmaması yönünde telkinde bulunduğu ifadesi var. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, yine basına sızan haberlerde hem Haniye suikastinin sonrası hem de Nasrallah'a saldırı sonrasında e, İran'a ciddi anlamda e, biraz daha <clears throat> karşılık boyutunu e, daha sınırlı tutması için çok ciddi anlamda lobi yaptığını, diplomatik çalışma yürüttüklerine dair haberler geldi. Yine aynı şekilde Rusya ve Çin de burada önemli. Dolayısıyla bundan sonraki süreç içerisinde yine daha önceki yayınlarda ne demiştik? İsrail'i durduran herhangi bir güç olmadığı sürece bu ilerleme devam edecektir demiştik. Çünkü e, bu işin teopolitik boyutunda ve bu işin ekonomik boyutunda İsrail'in e, kafasındaki o planı gerçekleştirebilmek için e, gerçekleştirmesinin önünde herhangi bir güç yok. Tam tersine e, dolaylı olarak destek veren Batı dünyasını görüyoruz. Bunda nasıl destek veriyor? Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere e, tam olarak e, İran'la olan sürecin Lübnan'a e, sıçraması noktasında o operasyonun, o e, füzelerin e, yağdırıldığı gece e, net bir şekilde Doğu Akdeniz'de hem de e, Güney Kıbrıs Rum yönetimindeki üslerinde e, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin destek verdiğini artık basında görebiliyoruz. Yani dolaylı bir şekilde İsrail'in arkasında duran, hatta hava ikmal anlamında yine desteğini veren bu iki ülkenin e, duruşu önemli. Diğer taraftan da e, Rusya ve Çin'in de açık bir şekilde İran'a destek vereceklerini ilan etmesi, ancak İbrahim Anlaşmaları imzalayan e, ülkelerin, e, Körfez ülkelerinin ise tarafsızlık ifade etmesi bir anlamda safların bize sıklaştığını gösteriyor. İsrail'in e, Orta Doğu, Hindistan, Avrupa koridorunun gerçekleştirilmesi için e, o bölgenin tırnak içinde İsrail için temizlenmesi, süpürme harekatının önünde duracak bir kuvvet olmadığı sürece e, bu devam edecek gibi görünüyor ve hatta yine e, başta sizin de ifade ettiğiniz gibi bu işin teopolitik boyutunda e, inançları gereği bu e, coğrafyanın kendilerine vaat edildiğini inanan bir iktidarın şu anda İsrail'de olması bu e, durumu daha da destekler boyutta. E, bunun önü kesilmediği sürece, e, fiziki anlamda bir güç gösterisi olmadığı sürece bu devam edecektir. Tabii şunu da antiparantez ifade edelim. E, lojistik, mühimmat ve de finansal destek burada çok önemli. Bunda herhangi bir problem yaşanırsa ki üretim hızıyla ilgili mühimmat, e, silahların üretim, işte tank mermisinin üretilmesiyle ilgili bir e, problem yaşandığına dair e, ifadeler kullanılıyor. İşte o noktada belki İsrail'in e, pragmatik e, ateşkes çağrısı veya daha e, kendi çıkarlarına uygun bir şekilde süreci farklı bir yere götürme hamlesi görebiliriz ama destek bulduğu noktada hem finansal hem lojistik hem de önünde hiçbir güç, fiziksel güç durmadığı noktada ve yine e, Amerika'nın e, bölgede e, işbirliği yaptığı P K K, P Y D, Y P G terör örgütüyle olan ilişkisini de Netanyahu'nun bölgede saldırmayacağımız tek grup Kürtler olacaktır ifadesi. Bu anlamda da e, aralarında bir işbirliği olduğunu ve yeni e, kantonun, yeni koridorun Türkiye-Suriye sınırında değil, daha güney hattında Lübnan'ın e, topraklarının üzerinde planlandığını bize gösteriyor diyebiliriz.
Peki hocam, teşekkür ederim. Ee, Sernur, seninle devam edelim. Ee, sen neler söyleyeceksin? Çünkü e, Smotrich'in açıklamasında Irak'ta geçiyor, Suriye'de geçiyor, ee, Ürdün var yine. Ee, yorumun nedir bu son e, açıklamayla alakalı ve tabii e, Netanyahu'nun da tehdidiyle alakalı?
Yani aslında biz bu programda e, mevcut aşırı sağcı hükümetin kurulduğu ilan edildiğinde zaten biz bir uyarıda bulunmuştuk. Bölgeyi bayağı bir zorlayacak ve tehlikeli bir yöne götüreceklerini belirtmiştik. Çünkü hem e, Bezalel Smotrich, Maliye Bakanı, İsrail'in Maliye Bakanı, hem de Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir tamamen radikal bir örgütün mensupları, e, kahanistler olarak da bilinen ve bunların tek amacı işte o belirtilen Tevrat'ta da olduğu iddia edilen Büyük e, İsrail Devleti'ni ya da Büyük Yahudi Devleti'ni kurmak ve bu amaçla da işte kendilerine e, zaten bir hak tanındığını ve yollarına çıkacak herkesi de bu anlamda e, elimine edebileceklerini düşünüyorlar. E, baktığımız zaman da zaten o zaman da demiştik, ellerine düşen çıkacak ilk fırsatta da bunu hayata geçireceklerini belirtmiştik ki yedi Ekim sonrasında yaşananlar bu tespitlerimizin tamamını neredeyse bugün doğrulamış durumda. Fanatik bir e, hükümet var. O, onun başında çok e, yani iktidarda kalmak için her şeyi yapabilecek bir isim var. Benjamin Netanyahu. Zaten onlardan çok farklı değil aslında baktığımız zaman. E, çünkü Netanyahu işte yaklaşık on yıldır ya da on yıldan fazla süredir iki devletli çözüme kar- karşı olduğunu, Filistin devletinin kurulmaması için çalışacağını her fırsatta dillendirmiş birisiydi. Ancak e, bu söylemler, işte kurulan hükümet e, bir şekilde hep sürekli olarak başta A B D olmak üzere tüm batılı ülkeler tarafından bir şekilde gözden kaçırılmaya çalışıldı. Ancak son bir yıllık süreçte Gazze'de devam eden soykırımla birlikte bu e, şey cinayi şebeke artık e, saklanamıyor. Zaten kendileri de işte e, belgesellerde falan e, itiraf etmeye başlayan. Zaten şey yani yedi Ekim sonrası bazı İsrailli bakanların açıklamalarına baktığımız zaman atom bombası kullanabiliriz demeye kadar e, ilerlettikleri bir süreç var. Hatta son olarak e, Oksijen Gazetesi'nde bu Norman Finkelstein'la yapılan bir röportaj vardı. E, bu işte e, antisemitizm e, endüstrisinin yazarı kendisi. E, orada şey diyor, e, Holocaust.
Soy-
E, orada şey diyor Finkelstein, yani ilerleyen zamanda atom bombası bile kullanabilirler diyor e, mevcut hükümet için. Yani artık e, o dereceye de gelmiş durumunda. Bu çerçevede e, Smotrich'in sözleri şaşırtıcı değil. Zaten onlar mevcut inandıkları için bu şeyi yapıyorlar, bu katliamları yapıyorlar ve in, işte in, şeyleri, Filistinlileri ikinci derecede insanlar olarak görüyorlar. Hatta işte ellerinden gelse zaten diyorlar da bu topraklardan etnik olarak temizleyerek işte farklı ülkeler, siz de biliyorsunuz yedi Ekim'in ilk aylarında işte bunları farklı ülkeler alsın, biz onları göndeririz, işte Mısır'a gönderelim gibi böyle zaten etnik temizlik ifade edecek cümleleri kullanıyorlardı.
Hı hı.
Şimdi artık biraz daha böyle Batı'nın da desteğiyle iyicene e, kendi cesaretlerini elde etmiş ve güvenliğini elde etmiş durumdalar. Artık tamamen hiçbir şeyi saklamaya gerek duymadan bu ifadeleri rahatlıkla kullanabiliyorlar. Bu çerçevede e, tabii şimdi Lübnan'a başlatılan e, saldırılar var. E, öyle gözüküyor ki Lübnan'ın güneyinde hiç olmazsa bir tampon bölge arayışı var. Yine Golan, Golan çevresinde Filiz Hoca'nın da dediği gibi yani Suriye'yi böyle oradaki bölgeyi kontrol etmeye haiz e, bir niyet de e, beliriyor. Tabii burada esas hedef bir şekilde İran'ı e, enterne etmek ve etkisiz hale getirmek. Burada da bir Ekim'de İran'ın yaptığı saldırıyı kendileri için çok büyük bir fırsat gördükleri aşikar.
Hı hı.
Şimdi biraz e, Tahran'ı da arafta bırakmış gibi İsrail. Çünkü beklenen saldırı bir türlü yapılmıyor İsrail tarafından. Bu saldırı yapılmadıkça da İran bu sefer hareketsiz kalmış gibi durumda. Yani ikilemde kalmış gibi durumda. Yani bir kere daha mesela Hizbullah'a yardıma gitse bu sefer İran, İsrail'in yapacağı bir saldırının meşruiyetini ve dozajını daha da arttırabilir. Şimdi siz de biliyorsunuz son birkaç gündür böyle bir Arap ülkeleriyle A B D'nin e, mevcut e, bölgesel bir savaşa çıkmaması için bir diplomasi trafiği yürüttüğü belirtiliyor. Hatta işte İran e, Dışişleri Bakanı e, Arakçı iki gün önce şeydeydi, e, Riyad'da e, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman ile bir, bir araya geldi. Orada Muhammed Bin Selman'ın A B D'nin mesajını İran'a ilettiğine yönelik iddialar da var. Yine Katar'da benzer görüşmelerin yapıldığı söyleniyor. E, yani aslında Hizbullah e, biraz satır arasında bir ateşkese hazır olduğuna yönelik açıklamalarda bulundu. E, yani burada aslında biraz e, İran ve onun vekil ekseninin bir adım geriye atmak zorunda hissettiğini e, görüyoruz. Bu da e, İsrail'e cesaret veren başka bir durum. E, bu bunlara baktığımız zaman e, diğer taraftan işte İsrail medyasındaki yayınlara bakıyoruz. Artık durumu o kadar ileriye getirmiş durumdalar ki Iraklı Şii lider e, Sistani'nin bile hedefe konduğunu görüyoruz ki Sistani aslında bölgede barışı ve istikrarı açık, e, önceleyen açıklamalarıyla bildiğimiz birisi. İran'a da çok yakın da bir isim değil kendisi. Hatta kimi zaman İran'ın karşısında olduğu da belirtilen bir isim. Şimdi bu denkleme baktığımızda İsrail tamamen işte daha önceki programlarda belirtmiştik. E, tam böyle bölgeyi şekillendirecek bir durumda yakaladık. Bunu ne kadar değerlendirebilirsek bizim o kadar iyidir diyerek bölgeyi tamamen kendilerinin hedeflediği ve kendi çıkarlarına uygun bir e, yapıya kavuşturmak için e, saldırılarını devam ettireceği benziyor. Hatta işte Biden'dan Biden'la görüşmesinden önce Netanyahu'nun Trump'la yaptığı bir görüşmeden bahsediliyor. Trump'la telefon görüşmesi yaptığı. Bu telefon görüşmesinde A B D'nin önde gelen senatörlerinden, Cumhuriyetçi senatörlerinden Lindsey Graham'ın da katıldığı belirtiliyor. Yani bu işte Netanyahu'nun bir nevi beş Kasım sonrası bir Trump başkanlığı dönemine oynadığı iddialarını da güçlendiren bir husus bu. İşte Savunma Bakanı'nı göndermesi falan vesaire. Ya bu çerçevede tamamen İsrail şu an e, bölgeyi hem ateşe atmak, bu ateşten de kendisine bir fırsat e, çıkartmak amacında ve ne yazık ki bölgemizi böyle bir e, kaosa sürüklüyor Netanyahu yönetimi. Bu çılgın yönetim e, bir kaosa doğru hızla koşuyor.
Evet, peki kısa bir soru soracağım, kısa cevaplar isteyeceğim. Ee, işte Lübnan'da e, saldırılarına devam ediyor. Gazze, Filistin hakeza. Ee, Birleşmiş Milletler'den de açıklama geldi. Yani bir e, bu Lübnan'daki savaşla ilgili endişelerini paylaştılar. Guterres açıklamalar yapmıştı. Peki Birleşmiş Milletler'in Lübnan'da bir barış gücü askeri e, göndermesini bekliyor musunuz? Filiz Hocam? Böyle bir şey.
E, tabii bunun e, bir hukuki süreci var. E, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi süreci var.
Hı
E, orada da işte veto hikayesini biliyoruz.
hı.
E, bu sistem e, bu şekilde sürekli kilitlendiği için e, bunu bunun e, bunu aşabilecek bir formül henüz bulunamadı. E, o anlamda da e, hatırlayalım, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere Irak'a olan operasyonunu e, önleyici savaş doktrini diye bir şey geliştirerek yapabildiler. Çünkü Güvenlik Konseyi'nden öyle bir karar çıkmadı. Dolayısıyla o mekanizma kilitlendiği için e, şu an o Sayın Cumhurbaşkanı'nın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki konuşması çok daha farklı bir mekanizmanın kurulması yönündeydi.
Hı hı.
Çünkü halihazırdaki üyeler İkinci Dünya Savaşı sonrasının realitesine göre oluşturulmuş, güç dengesine göre oluşturulmuş bir yapıydı.
Hı
Ama artık öyle bir güç dengesi yok. E, dolayısıyla o sistemdeki o tıkanıklığı aşmanın e, yolu başka bir mekanizma kurmaktan geçiyor gibi görünüyor.
hı. Sernur?
Yani zaten Lübnan'ın güneyinde UNIFIL diye bir yapı var. Ee, orada işte ateşkes sürecini e, kontrol etmekle görevli.
Hı hı.
Ancak onların da hiçbir faydası olmadığı yakın zamanda görülüyor. Ne e, yani İsrail'in saldırılarını bugüne kadar engelleyebilmiş değiller. Zaten Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün böyle çok da e, ne derler, sert güce dayanarak bir faaliyette bulunduğu bugüne kadar e, vaki değil. Bu çerçevede Filiz Hoca'nın dedikleri de doğru. Yani orada Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bir veto süreci var ve o veto süreci de oradaki beş daimi üyenin kendi çıkarlarına göre şekilleniyor. Bu çerçevede e, maalesef bu, böyle bir durumun olması söz konusu değil. Belki teker teker işte Filiz Hoca'nın da bahsettiği gibi teker teker ülkelerin bir araya gelip e, bir güç oluşturabilir ama orada da e, işte bir A B D'nin o somut desteği, tavizsiz desteğinin İsrail arkasında hissedilmesi birçok ülkeyi tabii soru işaretleri oluşturuyor ve bir, bir ileri adım atmakta belki e, çekinceye sebep olabiliyor. Bu çerçevede e, ne yazık ki yine e, İsrail'i durdurabilecek tek güç şu an bugünkü e, şeyde resimde A B D'den başkası olduğu gözükmüyor.
Hı hı.
O da işte yaklaşık yirmi gün kaldı. E, yirmi beş gün kaldı A B D seçimlerine.
Peki.
O güne kadar biraz zamana yayılarak sanki bu süreç e, A B D içinde en hafif, tırnak içerisinde en hafif e, zararla atlatılmaya çalışılacak gibi duruyor. beş Kasım sonrası belki başka senaryolar konuşulabilir ama maalesef durum çok da iç açıcı değil Lübnan açısından.
Maalesef. E, Kamala Harris'in şu anda anketlere göre önde olduğu, e, galiba üç puan falan gibi Trump'tan önde olduğu söyleniyor. Hatta Trump'ın yeni bir müzakere e, şey tartışma programına çıkmayacağını e, açıklamış Harris de. E, fakat eğer Trump gelirse, geçenlerde radyoda yaptığı bir açıklamada şöyle söylemiş, işte Gazze e, Monaco'dan çok daha iyi, daha güzel bir sahil olabilir demiş. E, yani Trump kazanırsa demek ki kafasına yine bir böyle bir iş adamı e, şeyiyle oradaki denizi, oradaki sahille alakalı e, bazı planları ve hayalleri olduğunu söyleyebiliriz. Zaten damadı da e, bu minvalde açıklamalar yapmıştı. Peki, çok teşekkür ederim katkılarınız için.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.